Nezir 7 3-12-2022. Sıkıntıyı aşmak, sıkıntılı kodları kayıtlardan ayrı tutacak. Ama hepimiz şimdi diyoruz, şimdi. Sıkıntı, hınca hınç dolu bir şavkta mukaddimenin kelamı gibidir. Hangi, ne, neresi gibi sorular butonlara bastığınız an şavka dönüşür ve heyetler kodlama yapmaya inerler. Olgun sır budur. Haç dönemlerinde bu olur. Heş edü en la ha deyip geçip gelenler var. Hepimizin kelam olmaya inişimiz budur. Bundan sonra da ölüler diyarı denilen bu yaşam kulluk kayıtlarında hınca hınç dolu olacak ve hepsi kelam olup kendini hak etmeye çalışacak. Buna karşın sınır kalkacak ve her şey her şeye kaynak olacak. Bütün kapıları açıp koruma altına aldıklarımızı koca bir can kalemle koruyacağız. Sultan, sultan, sultan diyoruz ya hani. Sultan ilimle kodlanandı. Şimdi canlar neden bunlar yaşandı size açık bildiriyoruz. Çünkü yükler ağır, çok ağır ve herkes o yükleri taşıyacak ama sevgiyle taşıyacak, ama sessiz sahalarla taşıyacak ve herkes herkes olacak. Şüphe duymadan bu çalışmaya hak kalem olanlar hak tınıyla kodlanacaklar ve yağan ışık mutlak olacak. Çünkü dünyalar var, çünkü yaşamlar var, çünkü sır var ve sınırlar kalktı. Bizler hasat tahtını kodladık ve bugün burada muhammi kapıların tüm zayiatlarını önleyeceğiz. Özsüz, sözsüz, görevsiz olmayanlarla bu çalışma sürdürülecek. Cinli kapıların cem olan kelamın mukaddimenin kelimeleri ayrı ayrı bildirmek istiyorum. Ses sahalarından geçtim. İyilik olacak. İyilik. Yani kıran yok, kıldan ince bir kaynak ışık kayıtlarını kodlayacak ve hepimiz meşale olacağız burada.
Ulular diyarı olan dünyamız yoğun ışık altında hınca hınç doldu bugün. Süper siyahlıkta maya olduk. Hepimiz ışık haline büründük ve sirayet kelamından öte hak kaynakta ilim olduk. Sina kapılarının öz köklerinden göz olduk, aşıp geçtik. Şimdi yanlış yok. Mukaddes kitabım ben. Mutlakım ve hakikiyim. Ben müsih kayıtların kürzi zaman kapısıyım ve hepinizin ilmiyim. Bugün buradayım. Hediyeler dağıtılıyor yaşamda. Herkes kendince, kendi yoğunluğunca kendine olan o hediyeyi almaya çalışıyor. Biz de diyoruz ki hakiki ilim olup alın. Hak teklifle alın, yaşamınızı hak ilmiyle dinleyin ve hak olup yarına varın. Sizler hediye almadan görev taşıdınız. Size hediye dağıtılmadı. Niye bilir misiniz? Çünkü siz kelam olarak, kul olarak, toprak topluma tohum olarak görevlisiniz. Ve hediyeniz kendi yaşam sahalarınızdaki yağmurunuzdur. O yağmur öz köklerden öz söz olarak akar. Merdiven diyorlar, merdiven imparatorluğun ilmi. Mahrek diyorlar, mahrek kelam. Hak tınıyı kodlayan, işçilik yapan her kim varsa merdivenin en üstünde, kök siyahlıkta ve en aşağıda gök çözümlemeleri yapan insanlıktır. Huzur buluyoruz burada. Çok mutlandık. Çantanızda işgali hak teklikten çıkaran imparatorluğun ilmi var. Sizler Kur'ansınız. Şu anda bütüne hizmet için bu çalışmayı yapabiliyorsunuz. Yanlışınız yok. Çorbanız pişti ama amon kodlarından ötedesiniz ve kulluk kalemisiniz. İyi ki dünyalar kodlanacak bugün yine. İyi ki kalem kelama varacak ve iyi ki hak saha has kaha olacak. Şüphe duymayan şükür ki aklın kalemi olacak ve türevlenen, tohum olan ve hakim olan herkes insanlık boyutlarının görevlisi olacak.
Her dünyada meşale yandı şu anda. Bu dünyanın meşalesiyle birlikte hepimiz kendi yüreklerimizi açık dilledik ve her dünya hepimizi kök sahalara kodladı. Bizimle görev taşıyan herkes bir tek oldu ve bizlendi. Arzın gücü burada. Yarınlar kodlanıyor burada. Yoğunluk kodlandı ve biz meşaleyi yaktık. Eğer leke varsa temizleriz. Eğer kısırlık varsa ışık kodlamaları yaparız. Ama bizim ellerimiz ilimle kodlanıyor ve bizler maşa tutmayanlar, mahrek olarak kodlama yapabilenleriz. Ulular diyarı olan dünyaya kök sahaları kodlayarak indik. Yine dünyadayız, yine yağmur olup yağıyoruz ve vize aldık, gerçeğe vardık. İki nihan var. Lekeleri temizleyen, ikmal tamamlayan. İşte iki nihan, kelamda kalem ve biz hepimiz merdiven olarak buradayız. Çok mutlandık, çok.